Başka atacağım bir şey kalmadı. Böyle kapatıyorum. Pişmesini bekliyoruz. Önce ekmeğimizi böyle kesiyoruz. Ondan sonra bu şekil böyle ters çeviriyoruz önce. Biraz ısınması lazım. Doğru mu?
Doğru.
Bu şekilde. Yumurtayı şöyle kırıyoruz abi.
85. Başka bir şey abi. Abi.
Bunu her yerde yapamazlar. Çok deniyorlar. Buna az biber yakışır mı? Sucuk atalım mı? Tam atom olsun. Ustam bu sucuklardan sonra tekrar şöyle bir hafif yağ sürelim. Yapışmaması için.
Hamza abi kaç yıl oldu?
Aşağı yukarı 33 yıldır aynı meslekte devam ediyoruz.
Tosta gönül verdin yani.
En sevdiğim iş. Böyle pişti usta. Ondan sonra kavurmamızı atarız. Kavurmadan sonra üzerine kaşar. Kaşar da böyle döşedikten sonra abim üzerine bir sırada şöyle domates geçersek az da tuz. Başka atacağım bir şey kalmadı. Böyle kapatıyorum. Pişmesini bekliyoruz. Bunu da şöyle hafifçe yağ sürelim ki o ağır ağır piştin mi kaşar erimesi lazım. Şimdi kaşar erimedin mi o tostun tadı olmaz.
Buyur abi.
Bazen müşterim diyor ki yeter diyor. Usta kendisi pişmeyince tostu vermem. Tost pişecek güzelce, kaşar eriyecek. Ondan sonra yemesine karışmam.
Hamza abi cızırtılar geliyor.
Geliyor bak pişmeye. Kaşarlar eriyor. Kaşarlar zaten eridin mi yemek kıvamına gelmiştir ya.
Yok. Öyle gidiyor.
Afiyet bal şeker olsun.